Kastamonu İnebolu ilçesi Hayroğlu Köyü Fatırız Mahallesi'nde yaşayan Satılmış Şahin ve eşi Kamile Şahin nefes darlığı şikayeti yaşamaya başladı. Çiftin oğulları Mustafa Şahin, yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak ihbarda bulundu. Sağlık ekipleri ilçeye yirmi üç kilometre uzaklıkta bulunan ve yaklaşık seksen santimetreye ulaşan kar sebebiyle yolu kapanan köye ulaşamayınca İnebolu Kaymakamlığı'ndan yardım istedi. İnebolu Kaymakamlığı Köylere Hizmet Götürme Birliği ve İl Özel İdaresi ekipleri iş makineleriyle köyün yolunu açtı. Ambulansa iş makinesi yardımıyla çekilerek köye kadar götürüldü. Köye ulaşan sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan yaşlı çift İnebolu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kardan yola kapanan Erenyolu köyünde de soğuk algınlığına bağlı nefes darlığı çeken İrfan Usta yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım istedi. İl Özel İdaresi ekiplerinin ulaşmasıyla ulaşabilen hasta sağlık ekipleri ekiplerince İnebolu Devlet Hastanesi'ne ulaştırıldı.
Fazla yatamıyor zaten.
Tamam.